Tekrardan herkese merhabalar. Arkadaşlar, arkadaşlar gayri safi yurt içi hasıla verileriyle yani büyüme oranlarıyla devam edeceğiz. Ancak büyüme oranlarına ilişkin şöyle bir dipnot size ileteceğim iki bin yirmi bir yılı verilerine ilişkin. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılının yıllık ekonomik verileri büyüme yılına ilişkin yaklaşık birkaç gün önce açıklandı. Çok yeni tarihte açıklandı. Ee, biz daha önce iki bin yirmi bir yılına ilişkin verileri e, iki bin yirmi yılındaki arkadaşlar iki bin pardon iki bin yirmi bir yılına ilişkin açıklanan e, dördüncü çeyrek verilerini aslında elde ediyorduk. Ancak iki bin yirmi birin bütün yıllık verisi revizesiyle birlikte e, birkaç gün önce açıklandı. Zaten çok da büyük sapmalar olmadı. Böyle birkaç böyle minik oynamalar var. Ben her ikisini size aktaracağım. Dolayısıyla bu slaytta görmüş olduğunuz büyüme iki bin yirmi bir yılına ilişkin büyüme rakamları ilk başta dördüncü çeyreğe ilişkin arkadaşlar karşınıza çıkıyor. Sadece iki bin yirmi bire ilişkin diyorum bakın. Bir sonraki slaytta da yıllık olarak iki bin yirmi bir e, yayınlanmış olan verilerini size göstereceğim. Şimdi bakmış olduğumuz arkadaşlar büyüme oranlarına, yani panik yapacak bir şey yok, rahat olun. Aslında e, aynı veriler diyebiliriz. Büyüme oranları iki bin on dokuz ile iki bin yirmi bir yıllar arasında evet bayağı bir değişim göstermiş gözüküyor arkadaşlar. iki bin on dokuz yılında yüzde sıfır nokta dokuzluk bir minik bir büyümemiz var. yüzde sıfırdan büyük ama yüzde birden küçük olmak üzere. iki bin yirmi yılında yine arkadaşlar yüzde bir nokta sekizlik bir büyüme oranımız varken iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar büyüme rakamı, büyüme rakamı neye göre? iki bin yirmi birin son çeyreğine göre arkadaşlar yüzde on bir olarak yayınlanmıştır. Yine benim bahsettiğim e, en son yayınlanmış büyüme verisi ise yüzde on bir nokta dörttür arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla böyle büyük bir oynama yer almıyor. Yine biz arkadaşlarım bakalım bizim için ortaya çıkan kişi başı gayri safi yurt içi hasıla verilerine. Kişi başı gayri safi yurt içi hasıla iki bin on dokuz yılında elli iki bin üç yüz on altı lirayken iki bin yirmi yılında altmış bin beş yüz otuz yedi liraya, iki bin yirmi bir yılında seksen beş bin altı yüz yetmiş iki liraya yükselmiş. Dolar cinsinden baktığımızda dokuz bin iki yüz on üç dolar, sekiz bin beş yüz doksan dokuz dolar ve dokuz bin beş yüz otuz dokuz dolar olarak karşımıza çıkmış arkadaşlar. Gene e, birkaç gün önce yayınlanan verileri de paylaşacağım. Harcama yöntemine göre büyüme hızları, bakın buradaki hızlarını aldım burada. Yani iki bin yirmi bir yılında bir önceki döneme göre mal ve hizmet ithalatı sadece yüzde iki artış göstermiş. Mal ve hizmet ihracatı sadece yüzde yirmi dört nokta dokuzluk bir artış göstermiş.
Gayri safi sabit sermaye oluşumu yüzde sıfır nokta sekiz azalış göstermiş. Devletin nihai tüketim harcamaları yüzde bir nokta dokuz artış göstermiş. Yerleşik hane halkı tüketimi yüzde on beş nokta bir artış göstermiş diyebilirim. Dediğim gibi bu bir bizim için büyüme hızı arkadaşlar. Bir sonraki slaytta toplam e, hasıladaki paylarını ayrı ayrı göstereceğim size. E, Türkiye'deki sektörlerin gayri safi yurt dışı hasıla içindeki paylarına baktığımız zaman bu uzun dönemdir aynı arkadaşlar. En yüksek payı hizmetler, sonra sanayi, sonra tarım, sonra inşaat alıyor. Bunları büyükten küçüğe doğru sıraladığımız zaman bir, iki, üç ve dört gibi sıralayabiliyoruz arkadaşlar. Hizmetlerin arkadaşlar payı yüzde elli iki nokta yedi, sanayinin payı yüzde yirmi altı, tarımın payı yüzde beş nokta altı, inşaatın payı ise yüzde beş nokta bir olarak karşımıza çıkmıştır. Dolayısıyla burada en önemli bilmemiz gereken gerek e, sektörlerin istihdam içindeki payının hizmetler olduğu gibi gayri safi yurt dışı hasıladan sektörlerin almış olduğu payda da ilk sırayı hizmetler arkadaşlar ne yapmış? Oluşturmuş diyebiliriz. Hemen bir sonraki slaytımız arkadaşlar. Dediğim gibi iki bin yirmi bir yılının verileri iki bin yirmi iki yılının yirmi iki yılının <laughs> Ağustos ayının sonunda yayınlanmıştı. Burada bizim az önce yüzde on bir dediğimiz büyüme arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında yüzde on bir nokta dört olarak açıklanmış. Pek bir değişiklik yok. Yine kişi başı gayri safi yurt içi hasıla seksen altı bin yüz kırk dört bin T L ve dokuz bin beş yüz doksan iki bin dolar olarak açıklanmış. Bakın bir öncekinde gene seksen beş binde dokuz bin dolar civarındaydı. Burada da seksen altı bin yine dokuz bin civarında karşımıza çıkmış. Pek bir değişiklik yok. Az önceki slayttan farklı olarak burada gene soru beklediğim bir bölüm. O yüzden burada pay olarak aldım arkadaşlar. Beklediğim soru şu: harcama yöntemine göre paylar. Gayri safi yurt dışı hasıla içindeki harcama kalemlerinin payları arkadaşlar. Burada bakın mal ve hizmet ithalatı, mal ve hizmet ihracatı, gayri safi sabit sermaye oluşumu, devletin nihai tüketim harcamaları ve yerleşik hane halklarının tüketimi yer alıyor. Acaba gayri safi yurt dışı hasılayı oluşturan, harcama yöntemine göre oluşturan bu kalemlerin gayri safi yurt dışı hasıla içindeki paylarından en yüksek payı kim alıyormuş arkadaşlar? Bakın hane halkı tüketimleri alıyormuş. Daha sonra mal ve hizmet ithalatı, daha sonra gayri safi sabit sermaye oluşumu, daha sonra mal ve hizmet ihracatı, sonra devletin nihai tüketim harcamaları alıyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle bir soru olursa sürpriz olmaz. Harcama yöntemine göre hesaplanan gayri safi milli hasılada ya da hesaplanan gayri safi yurt dışı hasılada iki bin yirmi bir yılında en yüksek payı aşağıdakilerden hangisi almıştır derse işte bu yerleşik hane halkı tüketimi arkadaşlar, ki bu yerleşik hane halkı tüketimi içinde de arkadaşlar, yerleşik hane halkı tüketiminin içinde de hane halkı harcamaları içerisinde en yüksek pay alan harcama grupları sırasıyla gıda ve alkol içecekler, ulaştırma ve konut, sonra su, elektrik, gaz ve diğer yakıtlar harcamaları olmuş. Tabii ki burada en yüksek pay alanı soracaktır. En yüksek pay alanı ise arkadaşlar bizim için gıda ve alkol içecekler hane halkı tüketimi içindeki en yüksek payı oluşturuyormuş. Bizim için burası dikkat çekmem gereken en önemli hususlardan bir tanesi arkadaşlar diyebilirim. Yine arkadaşlar bir öncekinde yüzde otuz nokta iki olarak açıklamıştım ki açıklayacağım şimdi. otuz nokta bir olan iş gücü ödemelerinin gayri safi katma değeri içindeki payı arkadaşlar, e, ki bu da geçmiş yıllarda sınav sorusu olduğu için tekrardan bir sınav sorusu değeri taşıdığını düşünmüyorum açıkçası. Yine önemlilik arz eden, önem arz eden durumlarımız var arkadaşlar. E, büyüme verileriyle ilgili olarak hani böyle çok yüksek oran gerçekleşmiş ve göze çarpan verileri burada ben almaya çalıştım. Bakın gayri safi yurt içi hasıla iki bin yirmi bir ikinci çeyrekte zincirlenmiş hacim endeksi olarak aynı bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde yirmi bir nokta yedilik bir artış göstermiş. Dikkat çekiyor sadece. Güncelliği kalan bir veri değil ama dikkat çekiyor. Bir sıçrama olmuş burada arkadaşlar. O yüzden bunu almaya özen gösterdim. Yine baktığımız zaman gayri safi yurt içi hasıla zincirlenmiş hacim endeksine göre diyor iki bin yirmi bir yılının dördüncü çeyreğinde bir önceki yılın aynı çeyreğine göre arkadaşlar dokuz nokta bir artmış. Benim az önce dediğim yıllık artışı artıştı arkadaşlar. yüzde on birlik artış yıllık artıştı. Bu aynı bir önceki yılın aynı çeyreğine göre e, gösterilen bir artış yüzde dokuz nokta bir. Keza gene bunun da güncelliği yok ama rakam yüksek olduğu için bunu aldım. Karşımıza çıkabilir belki düşük bir ihtimalde olsa. Yine bu son dönem son çeyrek verisine göre iki bin yirmi bir yılında iş gücü ödemelerinin gayri safi e, katma değeri içindeki payı yüzde otuz nokta iki idi. Ki ben bunun az önce yüzde otuz nokta bir olarak açıklandığını, e, sadece yüzde sıfır nokta sıfır birlik bir e, değişim gösterdiğini söylemiştim. Yine iki bin yirmi bir yılında satın alma gücü paritesine göre hane halkı nihai tüketim harcamaları Türkiye'nin tüketim mal ve hizmetleri fiyat düzeyi endeksi kırk olmuş arkadaşlar. Türkiye'de en yüksek fiyat endeksi, yani bu satın alma gücü e, paritesine göre yüksek fiyat endeksi kişisel ulaşım araçları, motorlu araçlar, motosiklet ve motorbisikletler, bisikletler olmuş arkadaşlar. Yine bu da bence önem arz eden bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da bilsek iyi olur. Peki gayri safi yurt dışı hasıla iki bin yirmi iki yılı içinde nasıl değişim gösterdi? Burada iki çeyrek rakım yayınlandı. Yani iki bin yirmi ikiye bir ile arkadaşlar iki bin yirmi ikiye ikinci çeyrek verileri açıklandı. Gayri safi yurt dışı hasıla iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğine göre yüzde yedi nokta üç artış göstermiş ve yine faaliyetler incelendiğinde en yüksek artış gösteren e, grubumuz arkadaşlar finans ve sigorta hizmetleri olmuş. Yine gene birkaç gün önce yayınlandı bu veride. iki bin yirmi iki yılının ikinci çeyreğinde gayri safi yurt dışı hasıla yüzde yedi nokta altı olarak artış gösterdi ve yine bu çeyrekte de, yani en son açıklanan çeyrekte de e, en yüksek artış gösteren grup finans ve sigorta hizmetleri grubu olarak karşımıza çıkmış değerli arkadaşlar. Yine e, bakalım şu üst kısım az önceki sayfadaki verilerimiz, e, tekrar etmemize gerek yok. Türkiye ekonomisi gelir ve yaşam koşulları analizlerine baktığımız zaman Türkiye'de gayri safi yurt dışı hasıladan en yüksek pay alan ilimiz İstanbul ve yine kişi başına düşen gayri safi yurt dışı hasılaya göre en yüksek pay alan ilimiz de yine İstanbul olarak açıklandı yine iki bin yirmi bir yılı için arkadaşlar. Keza şuraya yazalım iki bin yirmi bir diye. Yine devamında gayri safi yurt içi hasıladan en düşük pay alan ilimiz Bayburt olarak açıklanırken kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılanın en düşük olduğu ilimiz ise Şanlıurfa olarak karşımıza çıkıyor bahsetmiş olduğumuz dönem için. Arkadaşlar gayri safi yurt içi hasıla, hasıla verilerinden mutlaka bir soru geliyor, bilginiz olsun. O yüzden bizim dikkat çektiğimiz bölümler e, soru değeri taşıyor ki onları ben tekrar edeyim isterseniz. Mesela yaşam koşullarına ilişkin şurada e, önemsediğim konu vardı. Yine iki bin yirmi iki yılının dönemselinden sormak isterse birinci çeyrek ve ikinci çeyrek verileri karşınızda işaret koydum. Yine arkadaşlar e, iki bin yirmi bir yılına ilişkin gene birkaç gün önce yayınlanmış veriler. Bakın şu e, yerleşik hane halkı tüketim meselesi. Bunların içindeki en yüksek pay. Gene iş gücü ödemelerinin gayri safi yurt dışı hasıla içindeki e, katma değerin içindeki payı çıkmış sınav sorusu ama gene çıkabilir. Büyüme oranını iki sınavdır üst üste soruyorlar. Gene çıkabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun, buralar önem arz ediyor.
Dış ticaret verilerine baktığımız zaman gene her dönem sorulması muhtemel sorulardandır ki son üç dört yıldır hiç dış ticaret verilerinden e, soru gelmediğini görmedik. Yani her zaman soru geldi. En fazla dış ticaret yapılan ülkeler ihracat ve ithalatta ilk beş ülkemiz arkadaşlar. Almanya ilk sırayı almış iki bin yirmi bir yılındaki en fazla ihracat yapılan ülkeler sıralamasında. Sonra A B D, İngiltere, İtalya ve Irak sıralaması geliyor. İthalatta ise Çin, Rusya, Almanya, A B D ve İtalya sıralamamız mevcut. Nasıl soru geliyor peki buradan? Aşağıdakilerden hangisi en fazla ihracat yaptığımız veya hangisi en fazla ithalat yaptığımız ülkeler arasında değildir veya ülkelerdendir veya hangisi en fazladır diye yani soru geliyor. Yani buradan ya Almanya'yı soruyor ya Çin'i soruyor ya da hangisi bunlar arasında değildir diye soru sorabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gene bundan uzun yıllar önce, yaklaşık bir dört beş yıl önce gelmişti yanlış anımsamıyorsam. Fasıllara göre alım satım, yani en yüksek ithalatı ve ihracatı yapılan ürünler arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında en fazla ihracat motorlu kara taşıtları yani otomotiv sektöründe yapılmış. Ee, yine ithalat ise en fazla mineral yağlar ve katı yakıtlar yani petrol ve doğalgaz ürünlerinde yapılmıştır arkadaşlar. Ee, mal grubu olarak karşımıza çıkmış. Yine seçilmiş ülke gruplarına göre ihracat ve ithalata baktığımızda en yüksek arkadaşlar ihracat A B ülkeleri, en yüksek ithalat gene A B ülkeleri iken yine aynı zamanda aynı zamanda en yüksek seçilmiş ülke gruplarına göre O E C D ülkeleri gene en yüksek O E C D ülkeleri ithalatta ve ihracatta karşımıza çıkıyor. Demek ki bize e, birlik bazında veya bölge bazında sorarsa A B ülkeleri ihracat ve ithalatta en yüksek, seçilmiş ülke gruplarına göre sorduğu zaman ise gene hem ithalatta hem ihracatta O E C D ülkeleri şıklarını işaretlememiz lazım. En yüksek e, dış ticaretimizde arkadaşlar. Bu sayfa tamamen sorulmuş sınav sorusudur arkadaşlar ama burada en yüksek sorulma potansiyeli hangisidir derseniz, derseniz artık şuraya gelmesi lazım seçilmiş ülke gruplarının. Çünkü burayı çok sordu. Burayı da işte biraz daha sordu diyebiliriz. Gene sorsa da bir şey değişmeyecek. Aynı şeyi sormuş olacak. O yüzden e, yani buradan ziyade ben şuradan gelir diye düşünüyorum ama gene mutlaka burayı da bilmek gerekiyor. Dış ticaret verileri her zaman ve her zaman önem arz eden verilerdir bizim için. Yine dış ticaret verilerden devam ediyorum. Son dönemde bu taraftan sorular gelmişti arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere geniş ekonomik gruplar sınıflandırmasına göre dış ticarette bunun sıralamasını sormuştu son sınavda ama artık sıralama soracağını düşünmüyorum. En yüksek ve en düşük diye sorabilir. En yüksek ihracatta ham madde malları ve ara mallar yer alıyor. İthalatta da gene ham madde ve ara malları yer alıyor. Yine arkadaşlar şimdiye kadar az sorulan sorulardan bir tanesiydi. Ekonomik faaliyetlere göre dış ticaret iki bin yirmi bir yılında hem ihracatta hem ithalatta imalat ön plana çıkmış arkadaşlar diyebiliriz.
Yine teknoloji yoğunluklarına göre imalat sanayi ürünleri ki yine buraya ben bir yıldız koyayım arkadaşlar. Keza bir de e, şöyle bir yıldız koyalım. Bu yıldızı niye koyuyorum? Çünkü artık buradan soru gelmesi gerekiyor. O yüzden buraya koyuyorum. Ee, arkadaşlar buradan şöyle bir soru gelmişti daha önce. Ee, işte imalat sanayinde e, ihracattaki teknoloji ürünlerinin e, payını sormuştu. Yüksek teknoloji ürünlerin payını sormuştu. E, şimdi burada ben şunu bekliyorum. Teknoloji ürünleri yoğunluğuna göre e, imalat sanayi ürünlerinde ihracatta veya ithalatta en yüksek hangi ürünler yer alır arkadaşlar? İhracatta orta yüksek teknoloji ürünler yer alıyor. İthalatta ise yine aynı şekilde orta yüksek teknolojili ürünler yer alıyordur diyebiliriz. Peki en düşük e, hangi ürünler yer alıyormuş? İhracatta yüksek teknolojili ürünler yer alıyormuş. İthalatta ise düşük teknolojili ürünler yer alıyormuş. Yine buradan dediğim gibi mutlaka soru bekliyorum. Dış ticaret verileri vazgeçilmez arkadaşlar. Soru buralardan çok sık geliyor gördüğünüz üzere. Dış ticarette en çok kullanılan ulaşım sistemleri en fazla deniz, sonra kara, sonra hava, sonra demir yollarının kullanıldığını biliyoruz. iki bin yirmi bir yılında bu şekilde karşımıza çıkmış. Arkadaşlar şimdiye kadar hiç e, soru gelmeyen bir nokta burası. Dış ticaret verilerine göre ilişkili hususlarda en fazla kullanılan sözleşme türü nedir dediği zaman size eşyanın mülkiyetinin veya parasal başka bir karşılığa devredildiği işlemler doğrudan satın alma veya satış olarak gerçekleşmiş. Doğrudan satın alma veya satış. En fazla hangi ödeme şekli kullanılmış derseniz mal mukabili ödeme şekli en fazla kullanılmış. Yine burası da şimdiye kadar hiç sorulmadığı için muhtemel bir soru olarak karşımıza çıkabilir. Şöyle bir genel olarak dış ticaret verilerine baktığımızda ihracat iki yüz yirmi beş bin işte iki yüz doksan bir, ithalat iki yüz yetmiş bir bin dört yüz yirmi dört, dış açık ise eksi kırk altı bin yüz otuz üç bin olarak karşımıza çıkmış. iki bin yirmi bir yılında ithalat ve ihracatta en yüksek pay İstanbul, en düşük pay ise Bayburt olarak karşımıza çıkmış değerli arkadaşlar. Yine e, dış ticaret verilerinden en son olarak yayınlanmış Temmuz ayı verilerimiz var. Temmuz ayındaki verilere göre ise arkadaşlar, bakın bu sadece Temmuz ayı verisi. Temmuz ayına göre en yüksek ihracatımız Almanya, sonra A B D, Birleşik Krallık, Irak ve İtalya. Ocak-Temmuz arasında, yani iki bin yirmi ikinin iki bin yirmi ikinin Ocak ve Temmuz'u arasında arkadaşlar gene en çok Almanya, sonra A B D, sonra Birleşik Krallık, sonra İtalya ve Irak gelmiş arkadaşlar. İthalata baktığımızda, ithalata baktığımızda sadece Temmuz ayına bakılırsa Rusya birinci sırada arkadaşlar. Bakın normalde biz genele baktığımızda iki bin yirmi birde Çin'di. Ama şimdi Rusya ilk sıraya çıkmış sadece Temmuz ayı için. Sonra Çin, Almanya, İsviçre, A B D.
Bakın İsviçre, İsviçre giriyor burada devreye. İsviçre derse ki Temmuz ayına göre hangisi ilk beşte yer almaz derse, şıklarda İsviçre'yi verirse bakın İsviçre yer alıyor ilk beşte arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama ama Ocak Temmuz ayına baktığımızda, yani Ocak'la Temmuz toplamına baktığımızda Rusya birinci sırayı gene almış ki iki bin yirmi bir genelinde Çin'de. Sonra Çin, Almanya, A B D, İtalya yer alıyor arkadaşlar. Bakın toplam bazda Ocak Temmuz arasına baktığımızda da İsviçre var mı? İsviçre yer almamış arkadaşlar diyebiliriz.